Ayeti oku. İkinci suresinin başında kaleme yemin eden Cenab-ı Allah'ımıza hamdü senalar olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Değerli hocam, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Hayırlı olsun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun inşallah.
Hadi hayırlı olsun. Buyurun.
Bu kütüphanenin bir özelliği var. Tamamen bağış kitaplarla oluşturduğumuz bir kütüphane. Artı 257 okula 100 bin kitap yerleştirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Edirne'den Kars'a bir hizmet veriyoruz. Burada Sayın Başkanım, basınımızın çok faydası oluyor bize.
Tabii.
Kitap verecek olanın da haberi oluyor, ihtiyacı olanın da haberi oluyor. Bu manada bayağı bir okula ulaştık.
Okullarımızdaki kütüphanelerimizin kurulması ve zenginleştirilmesi için çaba ve gayret sarf ediyor. Ben bu gayretleri için, çabaları için, destekleri için Zeki Bey'e özellikle teşekkür için buraya geldim. Bu kütüphanemizde Şehit Kütüphanesi ismi olarak isim verilmesi, böyle bir anlamlandırma yapılması, bu da güzel bir şey olmuş. Allah şehitlerimizin hepsine gani gani rahmet etsin, makamlarını âli eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Onların yolunda bizleri de daim eylesin.
Amin inşallah.
Beğendiniz mi mahalle kütüphanemizi?
Çok iyi olmuş.
Tamam.